Ya Allah Allah. Ya manyak.
Geliyor.
Lan nasıl ya? Boynu kırılacak ya.
Alper.
Hadi oğlum söyle.
Alper gel.
Alper.
Oğlum lan.
La boynu kırılır lan.
Çekiç.
Fatma çekil Fatma.
Boynunda. Boynundasın oğlanın.
Çekiç mi hançer mi?
Alper.
Hançer.
Söner abi öne git geliyor.
Yanlış. Vallahi yanlış.
Çek çek Tam boynuna oturdu.
Bak bak o çekiç mi hançer? Oğlum.
Soner tam boynundaydı bunun.
Hadi hadi hadi.
Çek çek çek. Hadi.
Bildik bildik bildik.
Hadi bak.
Olmaz öyle. Oğlum ağa dönerse oyun ne olacak?
Ne? He?
Ağa birlikte.
Biz de Mehmet abi.
Dönerse var ya Emin'e
Tamam tamam.
Tamam fark etmez. Sen bu eğilmez ya. Artık seni yok.
Tamam tutmuyorlar bunlar.
Ben söyleyeyim bana ne?
Ya ben taş tutuyorum burada. Taş taş.
Geç Mehmet geç. Emre geç Mehmet. Yoksa ikimiz birden.
Ama sen ne yapıyorsun? Ama.
Nasıl çek?
Gel eşek gel bak.
Gel gel.
İyi ettin.
Gel lan yat.
Ya büyük büyük.
Gel.
Çek çek çek. Deli bunlar.
Geç.
İkiniz de
Gel.
Geç.
Kale buradan git ya.
geç geç geç. Öldürürsün.
Kale buradan git.
Dur biz atlayacağız dur yok.
Taş yere tutuyor ya.
Bak bak uzatma.
Taş var.
Şurada bak şu temiz yere gidin. Şurada oynayın. Su kavağı.
Arabanın orada oynayın bence.
Taş var burada. Taş.
Gel gelin.
Su kavağı. Su kavağın orada oynayın bak.
Suratım aneyim hep şey gibi ya.
Şurada temiz.
Üzerine ceplerinize taş koyun.
Soner.
Baba boşuna bak.
Nasıl kafayı?
Bak şimdi bak.
Şimdi Mehmet'in
Gel lan.
Geliyorum geliyorum korkma. Bakın benim şey
Gel bak bak abiler ne yapıyor.
Ya oyun oynadığın arkadaşlarına bakar mısın Mehmet? Sen oynadığın oyuna bakar mısın?
Geliyorum geliyorum.
Gel lan Taner.
Geç bakın Mehmet'in arkasına git. Mehmet abi.
Ay Mehmet'e hoplamayın lan.
İyi açıklar diyorsunuz be.
Ayaklarını şey yapacağım. Ayhan ayaklarını indir.
Oh be.
Hadi söyle.
Dur. Sor Ayhan dur ben soruyorum. Sor. Ee, topuz mu kılıç mı?
Çopuz.
Bilemedin oldu.
Bilemedim mi?
Yok lan.
Ben çekiyorum bilemedim.
Bilemedin geç.
Ben de oynuyorum ha geri vazgeçtim.
Sen de şahitsin.
Yok abi siz canlı olun.
Kuş ablası geriye çek.
Sen çekin.
Ha ben oynayayım.
Yok abi canlı olun.
Beni benim
Kim söylüyor? Sen mi söylüyorsun o mu söylüyor?
Yat lan.
Baba hastane hindi de bay.
Alper sen de şahitlik yap.
Ondan çekin.
Ben yaparım.
Ya da babasına seni babası Bak ne oluyor?
Kılıç mı topuz mu? Hile yap.
Ben çekiyorum benimkini atarız sizin
Oğluna
O kılıç.
telefonlara.
ya babasına söyle babası geç.
Nasıl kılıç nasıl?
Hadi.
Tamam o biliyor.
Bak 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 abiler ne yapıyor bak.
Hadi.
Mehmet sen kaleci ol baban iyi.
Ya yok.
Hadi bak oğluna gidiyorum bak ona göre.
Mehmet.
Ha bu sefer oğluna gidiyorum.
Abi.
Oğlum sen
Tamam.
Anne yok.
küçüksün bunlar büyük.
Bak geliyor Mehmet.
Mehmet sıkı dur.
Havaya bırak.
Anne üf diyor.
Arkayı sıkı tut Mehmet.
Mehmet geliyor.
Havayla yapıyorum ya. Ben yapıyorum yapıyorum.
Ayak. Çek ayağını.
Sıkı dur Mehmet.
Tamam.
Dur soruyorum. Kılıç mı topuz mu?
Ya gıdıklıyor. Gıdıklıyor.
Kılıç kılıç.
Kılıç mı? Bildi lan.
Ana bir daha gitti bu.
Ee, ben de oynuyorum.
He. Öyle mi?
Aynen ben de oynuyorum.
Ya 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 ya.
Doğru söylüyor. İki var abi.
Gel.
Anana bakmayın.
Bak vallahi diyor ha.
Ya vallahi vermez diyorum ben de.
Bak namaz kılıyor.
Bari bak.
Zekat vermiş kardeşim.
Vallahi vermedi.
Vallahi diyor bak. Yok geç bak vallahi diyor bak.
Ya ben de vallahi diyorum vermedi vallahi. Kendin diyeceksin.
Oğluna torpil geçiyor yastığı değiştiriyor.
Bak bak abiler ne yapıyor bak.
Yastık değişti. Bantı yapsa geçti.
Anne, anneannem gelsin.
Kopya verme. Adaletli kal.
Aşkım.
Allah açıklamızdan bir şey de
Bak bak abiler ne yapıyor bak.
Adaletli kal.
Yapar patladı mı?
Anneannem gelsin ben sormam.
Ne?
Hadi o.
Alper gel sen dilek ol.
Gel aslanım.
Yok ben de öyle.
Alper yat
Yok.
Ben de oynayacağım diyor.
yat yat.
Alper oynuyorsa ben oynamam.
<laughs>
Ha olmaz ama olmaz ama.
Oğlum üçünü de baksana.
Siz koydum ona pis.
Yok oynamıyor ya oynamıyor.
Alper size girerse Filiz yengem de bize girer arkadaş.
Oynamıyor ya. Değil değil oynamıyor adam sinir etme ya.
Tamam Filiz yengem de bize girer arkadaş. Alper size girerse ben karışmam.
Tamam eğil hadi. Hadi eğil.
Alper oyna. Bak kopya ver ha.
Lan bu Ayhan'ın boynu ince kırılır senin ona topla.
Kardeşim babam geldi.
Ayhan bu Alper'in boynu sar.
Muzaffer'in üstüne çıkınca şunu sak diye koyuyoruz.
Lan lan lan.
Yat.
Yat sen yat üstüne atlayacağım. Yat yat sen yat sen yat.
Sen yat.
Yavaş. Söyle lan, söyle lan. Sorsana oğlum.
Neydi? Çekiç mi kılıç mı?
Kılıç.
Yanlış. Vallahi yanlış.
Lan.
Bak ben.
Vallahi doğru.
Vallahi.
Eniştem yanlış kopya verdi. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Ne biçim kopya ver?
Hayır abi kıçını sallama beni.
Gel.
Oynattım kılıç da diyor.
Bak şura kılıç, şura çekiç. Tamam.
Dursun dursun bir şey olmaz ondan. Bir şey olmaz ondan Mehmet.
Ayhan hadi yavaş sallama.
Bir şey olmaz ondan.
Yok hayvan iyi.
Evet.
Anam bir sap doğru bile üstünde. Baba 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 abiler ne yapıyor baba.
Soner abi ilk sen
Baba baba.
Ayhan hızlı gel lan.
atla.
Sen cevap ver.
Baba baba.
Gel. Aa çık gel.
Çekiç mi kılıç mı?
Kılıç.
Yanlış. <laughs> Sen ne yapıyorsun aslan? <laughs>
Bacağımı tut.
Yine mi yanlış? O değil de, o değil de ben buradan asıl asıl biraz.
Ayağım Sen ne diyorsun orada diyorum ben.
Ayhan ne yapıyorsun lan?
Arka.
Ne yapıyorsun? Abi, tek mi mi diyorsun?
Evet. Bam yapıyorlar lan.
He.
Tek mi çift mi? Bak bir tek iki çift, tamam mı?
Ha, tamam.
Kılıç topun ne la?
Tamam oldu.
Aynı şey.
Kılıcı topu da beni karıştırıyorsun.
Tamam oldu.
Gel.
Kafana sağ ol lan.
Ayhan salla, Ayhan salla. Salla.
Hayır, hayır.
Ayhan salla.
Oynattı oynattı.
Ayhan salla.
Oynattı yok.
Aa, ayağın yere değdi.
Oynat, oynat.
Ayağın yere değdi.
O ne o?